Uzun süre neredeyse herkesin sorgulamadan benimsediği bir yalana inandım. Zihinsel çabanın gerçekliği dönüştürmeye yeteceği yalanına. Yıllarca evreni obsesif tekrarlarla, umutsuz görselleştirmelerle ve boş onaylamalarla zorlamaya çalıştım. Yaratılışın doğasına karşı savaşıyordum. Manifestasyonun gerçek simyası zihinsel baskıyla değil, ilahi matrisle enerjik uyumlanma yoluyla işler ve bu uyumlanma güçle değil, bilinçli teslimiyetle kazanılır. Keşfettiğim şey her şeyi kökten değiştirdi. Daha yoğun çalışmana gerek yok, farklı titreşmen gerekiyor. Evren ne kelimelerini okur ne de tekniklerini analiz eder. O, titreşimsel özünü hisseder. Ve bu öz, hükmetmek isteyen zihinden değil, sonsuz bilgeliğe açılan kalpten geliştirilir. Gerçek ruhsal bilim burada başlar. Kitaplarda öğrenilmeyen, doğrudan deneyim yoluyla yaşanılan bir bilim. Aradığın tüm potansiyel zaten gerçekliğin ince bir boyutunda var. Yeni bir şey icat etmek değil, zaten var olanın görünür olmasına izin vermekle ilgili. Ama bu, kimliğinin kökten bir dönüşümünü gerektirir. Geçmişin zihinsel, duygusal ve davranışsal kalıplarına bağlı kaldığın sürece aynı sınırlı sonuçları üretmeye devam edeceksin. Kuantum devrimi, eski kişiliğin öldüğü ve otantik benliğin doğduğu zaman gerçekleşir. Ve doğru anlaşıldığında acı verici bir süreç değildir. Yıllarını feda etmek ya da gereksiz acılar çekmek zorunda değilsin. İç alanını yeniden düzenlediğinde, dış alan buna yanıt olarak yeniden düzenlenir. Dirençten çalışmayı bırakıp tam bir güvenle akmaya başladığında, gerçeklik bu yeni enerjik yapılandırmayı yansıtır. Hayal ettiğimizden çok daha doğal. Bu, evrensel bilincin her birimiz aracılığıyla kendini ifade etmek için kullandığı gizli protokoldür. Ve onu açgözlülükten değil, özgünlükten takip ettiğimizde, yaratımları zorlamadığımızı fark ederiz. Yaratılışın doğal olarak gerçekleştiği alan oluyoruz. Eğer gerçekliği anlamanın bu şekliyle derin bir rezonans hissediyorsan, sürekli mücadelede seni tutan yöntemleri bırakıp akışkan yaratılış yolunu kucaklamaya hazırsan, bu mesajın duyması gereken kişilere ulaşması için beğen. Yaratıcı bilincin sırlarını keşfetmeye devam etmek için kanala abone ol ve yorumlara şunu yaz: Ben, ilahi yaratılışın bir aracı olmayı seçiyorum. Bu bilgiyi, uykuda olan yaratıcı potansiyelini uyandırmaya hazır biriyle paylaş. Gerçekliğin doğasına dair anlayışımda tamamen devrim yaratan bir keşif var. Bilincin beyin tarafından üretilmediği keşfi, beynin bilinç tarafından üretildiği. Bu temel tersine dönüş her şeyi değiştirir. Bilinç, tüm deneyimin ortaya çıktığı temel alandır. Tüm olasılıkların resmedildiği tuvaldir ve aynı zamanda onları tezahür ettiren fırçadır. Çoğu insan kısır bir döngüye hapsolmuş durumda.
Dünün aynı düşüncelerini düşünüyor ve yarının farklı olmasını bekliyor. Ama gerçek yaratıcı düşünce, bilinenin mekanik bir tekrarı değildir. Henüz keşfedilmemiş gerçekliklere portallar açan saf bir hayal gücü eylemidir. Bilincin gerçekliğin dokusuna doğrudan dokunabileceğini fark ettiğimde, deneyimi yeniden şekillendirme konusunda sınırsız bir güce erişebildiğimi anladım. Süreç her zaman seminal bir fikirle başlar ama herhangi bir fikirle değil. Mutlak netliğe, tanımlanmış bir amaca ve tam bir varlığa sahip bir fikir. İlahi doğasıyla uyumlu bilinç, ne tahmin eder ne de tereddüt eder. Aynı anda bilir ve tezahür ettirir. Çünkü dikkat sonsuz şimdiye tamamen daldığında, kuantum alanı bu tutarlılığı tanır ve ne dilediğine değil, enerjik olarak zaten ne olduğuna yanıt verir. Bu dikkat kalitesi tesadüfen ortaya çıkmaz. Bilinçli ve sürekli bir uygulama yoluyla geliştirilir. Meditasyon, koşullandırılmış kişiliği aşan bilinç durumlarını deneyimlediğimiz bir iç laboratuvar haline gelir. Sınırlı benliğin çözüldüğü bu anlarda, yaratılışın kaynağıyla bağlantı kurar ve gerçekte kim olduğumuzu hatırlarız. Sonsuz bilinç, kendini sonlu biçimler aracılığıyla keşfeder. Bilinç gerçek doğasıyla uyumlu olmadığında, gürültüye ve karmaşaya dönüşür. Ama temiz, odaklanmış ve korku programlamalarından arınmış olduğunda, yaratılışın üst frekansları için mükemmel bir antene dönüşür. Gerçek yaratıcı çalışma burada gerçekleşir. Dışsal çılgınca aktivitede değil, tüm olasılıkların ortaya çıkmak için doğru anı beklediği içsel sessizlikte. Eğitilmiş bilinç bin yöne dağılmaz. Değerli dikkatini nereye yatıracağını bilinçli olarak seçer. Ve bu dikkat yüksek bir vizyona istikrarlı bir şekilde odaklandığında, evren net bir talimat alır ve bu vizyonu somut bir gerçekliğe dönüştürmek için kendini yeniden düzenlemeye başlar. Saf bilinç bu şekilde tezahür etmiş deneyime dönüşür. Duygularla olan ilişkimde sonsuza dek değişiklik yaratan bir şey keşfettim. Yıllarca duyguları kontrol etmek için zihnimi kullanmaya çalıştım. Yüksek duygusal durumlar yaratmak için olumlu düşünmeye çalıştım. Bu, soğuk külleri üfleyerek bir ateş yakmaya çalışmak gibiydi. Gerçek duygusal simya tamamen farklı bir şekilde işler. Duygular düşüncelerin sonuçları değildir. Ruhun yaratıcı alanla iletişim kurduğu dildir. Gerçek bir şükran duyduğunda sadece hoş bir deneyim yaşamıyorsun. Evrensel bollukla rezonansa giren belirli bir frekans yayıyorsun. Koşulsuz sevgiyi geliştirdiğinde sadece ruh halini iyileştirmiyorsun. Kozmosu bir arada tutan birleştirici güçle uyumlanıyorsun. Her yüksek duygu, yaratılışın kuantum laboratuvarında belirli kapılar açan bir anahtardır. En büyük zorluk, çoğu insanın düşük frekanslı duygusal durumlara bağımlı olmasıdır. Vücut stres, kaygı ve hayal kırıklığı kimyasallarıyla çalışmayı öğrenir. Sanki onların enerji kaynağıymış gibi bu durumlara bağımlı hale gelir. Bu yüzden zihin değişmeye karar verse bile, vücut her zamanki duygusal ilaçlarını istemeye devam eder.
Kurtuluş, herhangi bir dış gerekçe olmadan bilinçli olarak yüksek duygusal durumlar üretmeye karar verdiğinde başlar. İyi bir şey olduğu için değil, o frekansta titreşmeyi seçtiğin için. Gelmekte olana şimdiden şükretmeyi uygulamaya başladım. Henüz yolda olan için şükretmek. Nesnesiz sevgiyi geliştirdim. Sadece hayatta olmanın gerçeği için sevmek. Nedensiz neşe geliştirdim. Var olmak için bir nedene ihtiyaç duymayan neşe. Ve sihir o zaman gerçekleşmeye başladı. Dış dünya, bilinçli olarak inşa ettiğim iç dünyayı yansıtmaya başladı. Bu, çok az kişinin keşfettiği ana anahtardır. Evren arzuların hakkında ne düşündüğüne değil, kendin hakkında ne hissettiğine yanıt verir. Bolluğu hak ettiğini iddia edebilirsin ama içten içe değersiz hissediyorsan, ilettiğin mesaj budur. Ruhundan tezahür ettirmek için önce deneyimlemek istediğin şeye duygusal olarak özdeşleşmelisin. Dış kanıt olmadan, garanti olmadan, sadece istenen gerçekliği yaşayan kişi gibi hissetme cesareti. Kalp, fiziksel tezahürden önce bile gerçekleşen hayalin frekansında titreştiğinde evrene ilan ediyorsun: ben buyum ve evren yanıtlıyor. Eğer buysan, o zaman onu alacaksın. Tezahür etmeye yaklaşımımda temelde yanlış olan bir şey vardı ve bunun ne olduğunu anlamam yıllarımı aldı. Aynı anda düzinelerce hedefim vardı, hayatımın tüm alanlarını tek seferde dönüştürmek istedim. Aynı anda birden fazla radyo istasyonunu ayarlamaya çalışmak gibiydi. Sadece gürültü alıyordum. Evren istek miktarıyla değil, niyet kalitesiyle çalışır. Kristal berraklığında ve sürdürülen bir niyet, binlerce dağınık arzudan daha fazla tezahür ettirme gücüne sahiptir. Gerçek bir niyet, geçici bir heves veya rastgele bir arzu değildir. Varlığın tüm seviyelerine nüfuz eden enerjik bir karardır. Bir şeyi entelektüel olarak istemek yeterli değildir. Tüm varlığınla istemek gerekir, zihin, kalp, beden ve ruh tek bir yönde hizalanmış. İç tutarsızlık olduğunda, senin bir parçan bir şey isterken, başka bir parçan farklı bir şey istediğinde, enerji dağılır ve hiçbir şey net bir şekilde tezahür etmez. Kuantum fiziği, tüm olasılıkların aynı anda saf potansiyel durumunda var olduğunu, bilinçli bir gözlemcinin onları belirli bir gerçekliğe çökertmesini beklediğini öğretir. Sen, o gözlemcisin ve belirli bir olasılığı çökertmek için kullandığın araç, tutarlı duygu ve mutlak varlıkla aşılanmış niyetindir. Gözlerimi açmadan önce bile, istenen gerçekliği zaten yaşayan benliğimle birlik halinde olduğum bir sabah ritüeli geliştirdim. Nasıl olacağını hayal etmiyorum, nasıl olduğunu hatırlıyorum. Çünkü bu genişlemiş bilinç durumunda artık olası bir geleceği hayal etmiyorum, paralel bir şimdiyi deneyimliyorum.
Ve bu ince ama derin fark, niyetin enerjik kalitesini tamamen değiştirir. Parçalanmış bir niyet, parçalanmış sonuçlar üretir. Ama birleşik bir niyet, toplam tutarlılıkta, kaygı veya acele olmadan sürdürülen, gerçekliğin kuantum dokusunda karşı konulamaz bir güç haline gelir. Gerçek bilinçli ortak yaratılış burada başlar. İhtiyaçtan değil, netlikten. Sahip olmama korkusundan değil, zaten olma kesinliğinden. Net niyet, kuantum bir mıknatıs görevi görür. Sadece evrene deneyimlemeyi seçtiğin şeyi iletmekle kalmaz, aynı zamanda tüm kişisel enerjini bu deneyimin doğal bir alıcısı olman için hizalar. Niyet saf, odaklanmış ve tutarlı bir şekilde korunduğunda bir istek olmaktan çıkar ve yaratılış alanının göz ardı edemeyeceği enerjik bir bildiriye dönüşür. Yolculuğumdaki en büyük vahiy, kalbin kan pompalayan bir organdan çok daha fazlası olduğunu keşfetmek oldu. İnsanın gerçek zeka merkezi. Kalp, beynin 5000 katı daha güçlü bir elektromanyetik alana sahiptir. Bu alan tutarlılığa girdiğinde, kalp ritimleri uyumlu hale geldiğinde, olağanüstü bir şey olur, bilincin birleşik alanıyla doğrudan bir iletişim kanalı açarsın. Kalp tutarlılığı, düşünce, duygu ve eylemin aynı frekansta titreşmesi anlamına gelir. Bir müzik aletini akort etmek gibidir. Tüm teller akortlandığında, ortaya çıkan müzik saf ve uyumludur. Bu tutarlılığı kurmayı başardığında, vücudun hayatta kalma modundan çıkar ve yaratılış moduna girer. Fark, bir fırtınadan güneşli bir güne geçmek gibidir. Bunu ilk kez derinden deneyimlediğimde, fiziksel vücudun hissini tamamen kaybettiğim bir meditasyon sırasındaydı. Sadece göğsümde merkezlenmiş sonsuz bir genişleme, mantıksal bir sebep olmadan beni ağlatan çok yoğun bir sevgi hissi vardı. Bu, yaygın anlamda duygu değildi. Bireysel kişiliğinden çok daha büyük bir şeyle saf bağlantı enerjisiydi. Bu, sadece birkaç kişiye ayrılmış mistik bir deneyim değildir. Hepimizin sahip olduğu doğal bir yetenektir. Pratik basittir. Dikkati kalp bölgesine yönlendirerek bilinçli bir şekilde nefes al. Şükran, şefkat veya takdir duygularını kasıtlı olarak harekete geçir. Bu duyguları asla sönmeyen bir alev gibi istikrarlı tut. Başlangıçta bilinçli çaba gerektirir, ancak kademeli olarak doğal durumun haline gelir. Bunu günlük olarak uyguladığımdan beri dışsal onay aramayı bıraktım. Kalp tutarlılık içinde olduğunda kaynağa bağlı olduğunu içten biliyorsun. Dünyanın hiçbir şeyi onaylamasına gerek yok. Şüphelerin ötesine geçen içsel bir kesinlik ve dış koşullara bağlı olmayan bir huzur var. Ve bu durumda eşzamanlılıklar çoğalır ve hayat hizalanmış fırsatlar akışına dönüşür. Çoğu insan kalbin gerçekten uyandığını hiç deneyimlememiştir. Zihinde mahsur kalmış geçmişle ilgili düşüncelerde veya gelecekle ilgili endişelerde kaybolmuş bir şekilde yaşar. Ama kalbin bilgeliğine indiğinde her zaman orada ikamet eden ilahi varlığı bulursun.
Ve bu varlıkla uyumlandığında, evrenin hiçbir şeye ikna edilmesi gerekmez. Sadece yanıt verir, çünkü yaratılışın evrensel dilinde konuştun. Yolculuğumdaki en şok edici keşiflerden biri, dönüşümün önündeki en büyük engelin zihin değil, beden olduğunu fark etmekti. Yıllarca irade gücüyle, zihinsel olarak yeni kalıpları tekrarlayarak değişmeye çalıştım. Ancak bedenin kendi hafızası vardı, tanıdık konfor alanını tehdit eden her türlü değişime direnen bilinçaltı bir zekası vardı. Vücut, kelimenin tam anlamıyla tüm duygusal deneyimlerin yaşayan bir arşividir. Her travma, her tekrarlayan stres, her işlenmemiş duygu hücresel düzeyde kaydedilir. Vücut, bu duygusal durumlarla ilişkili kimyasalları üretmeyi ve onlara bağımlı hale gelmeyi öğrenir. Bu nedenle zihin bilinçli olarak değişmeye karar verse bile, vücut eski kalıpları tekrarlamaya devam eder çünkü normal olarak bildiği şey budur. Görünürde hiçbir neden yokken, belirli duygusal durumların otomatik olarak ortaya çıktığını gözlemlemeye başladım. Dışsal nedeni olmayan sabah kaygısı. Olumlu bir günün ortasında ani üzüntü. Tarafsız durumlarda açıklanamayan sinirlilik, bunların şimdiki zamanın duyguları olmadığını, vücudun otomatik bir program gibi yeniden ürettiği duygusal anılar olduğunu fark ettim. Kurtuluş, bilinçli bir bedensel yeniden eğitim süreci gerektirdi. Bu duyguları bastırmaya çalışmak yerine, aktif olarak yüksek durumlarla değiştirmeye başladım. Dışsal nedeni olmayan neşeyi uyguladım. Koşullardan bağımsız olarak huzuru geliştirdim. Sinir sistemini, bu kimlik dışsal olarak tezahür etmeden önce bile yeni bir duygusal kimlikten çalışacak şekilde eğittim. Meditasyon benim duygusal spor salonum oldu. Gerçeklikten kaçmak için değil, bedene yaratmak istediğim gelecekte yaşamayı öğretmek için. Biyolojik bir bilgisayarı yeniden programlamak, eski ve sınırlayıcı yazılımı güncellenmiş ve genişleyen bir sürümle değiştirmek gibiydi. Daha sonra deneyimlemek istediğimi şimdi hissetmek. Vücut sonunda yeni kimlikle uyumlandığında, her hücre istenen geleceğin frekansında titreştiğinde, tezahür üstel olarak hızlanır. Artık içsel direnç yoktur. Kendine karşı savaşmıyorsun. Dünyada görmek istediğin değişim oluyorsun. Ve bu olduğunda, dış gerçeklik bu yeni içsel yapılandırmayı yansıtmak için doğal olarak yeniden düzenlenir. Yeniden koşullandırılmış vücut, en büyük müttefikin haline gelir. Geçmişin anılarıyla hayallerini sabote etmek yerine, yaratmayı seçtiğin geleceğe ayarlanmış yaşayan bir anten haline gelir. Dönüşümün gerçek simyası budur. Beden, zihin ve ruh evrimin için komplo kurduğunda. Uzun zamandır egonun sesini gerçek sezgiyle karıştırdım.
Ego, kılık değiştirmenin ustasıdır. İç bilgeliği ikna edici bir şekilde taklit etmeyi başarır. Ancak ikisi arasında temel bir fark vardır. Ego korkudan konuşur ve sezgi sevgiden konuşur. Ego kontrol etmek ister ve sezgi akmak ister. Ego garanti talep eder ve sezgi güvene davet eder. Ego düşman değildir. Bizi güvende tutmak için evrimleşmiş bir koruma sistemidir. Ancak güvenlik ve büyüme genellikle uyumsuz olurlar. Ego her zaman şöyle diyecektir: Bu çok riskli. Yeterli deneyimin yok. Ya işler ters giderse? İşlevi, tanıdık olanın içinde tutmaktır. Tanıdık olan sınırlayıcı ve tatmin edici olmasa bile. Gerçek sezgi, sessizlikte ortaya çıkar. Bağıran veya baskı yapan bir ses değildir. Sadece zihinsel gürültüyü durdurduğunda ve tamamen mevcut olduğunda duyabileceğin bir fısıltıdır. Göğüste bir genişleme hissi, mantığı aşan bir kesinlik, tüm varlıkta yankılanan içsel bir evettir. Derin meditasyon yoluyla bu iki sesi ayırt etmeyi öğrendim. Zihin tamamen sakinleştiğinde, ego gardını indirdiğinde, kişiliğe ait olmayan bir bilgelik ortaya çıkar. Ruhun, yüksek bilincin, her birimizin içinde ikamet eden ilahi olanın sesidir. Ve bu ses asla yanılmaz. Sadece bazen onu net bir şekilde duyamayız. Birçok anında sezgisel rehberlik tamamen mantıksız görünüyordu. Rasyonel zihnin mantıklı veya güvenli kabul edeceği şeyle çelişiyordu. Ancak ne zaman bu rehberliği takip etme cesaretini göstersem, içimde bir şeyler genişledi ve hayat şaşırtıcı ve faydalı bir şekilde yeniden düzenlendi. Çünkü sezgiyi takip ettiğinde bilincin evriminin doğal akışını takip ediyorsun. Egoyu susturmak, onu ortadan kaldırmak anlamına gelmez. Onu uygun yerine yerleştirmek anlamına gelir, son karar verici olarak değil, danışman olarak. Nazikçe şunu söylemektir: Korumana teşekkürler ama şimdi bildiğin ötesine geçmeyi seçiyorum. Ve bunu yaptığında, üstün bilgeliğin hayatının liderliğini devralmasına izin verirsin. O zaman varoluş, bilinmeyenle sürekli bir mücadele yerine gizemle uyumlu bir dans haline gelir. Evrenle iletişimde çok az kişinin ustalaştığı ince bir sanat vardır. Daha yüksek sesle konuşmak veya daha sık tekrarlamakla ilgili değildir. Doğru frekansta konuşmakla ilgilidir. Evren kelimeleri duymaz, titreşimleri hisseder ve en güçlü titreşim, düşünce ve duygu mükemmel bir uyum içinde birleştiğinde ortaya çıkar. Duygusuz bir düşünce, pulsuz bir mektup gibidir. Asla hedefine ulaşmaz. Yönü olmayan bir duygu, rüzgarda boşa harcanan enerji gibidir. Ancak yüce düşünce gerçek duyguyla birleştiğinde, gerçekliğin tüm boyutlarını geçen ve kuantum alanını senin lehine yeniden düzenleyen enerjik bir dalga yaratırsın. Anahtar, minnettarlıktan düşünmeyi ve gerçekleşmeden hissetmeyi öğrenmektir. İstediğin şey hakkında sanki uzak bir şeymiş gibi düşünmek değil, O gerçekliği zaten yaşayan biri gibi düşünmek. Eksik olanın özlemini duymak değil, enerjik olarak zaten ne olduğunun doluluğunu hissetmek. Bilinci genişleten düşünceleri geliştirdiğim bir uygulama geliştirdim. Bütün evren tarafından destekleniyorum. Enerjim yaratılışla uyumlu. Her nefes beni sonsuzluğa bağlıyor. Ve aynı anda istediğim her şeyin mükemmel bir şekilde tezahür etmiş olduğu gibi derin şükran duyguları üretiyorum. Bu kombinasyon benzersiz ve güçlü bir enerjik imza yaratır. Kuantum alanının tanıdığı ve yanıtladığı bu imzadır. Umutsuz isteklerine değil, titreşimsel kimliğine yanıt verir. Huzur istediğini söyleyebilirsin ama gergin yaşıyorsan, evren gerginliğe yanıt verir. Sevgiyi hak ettiğini iddia edebilirsin ama değersiz hissediyorsan, yansıtılacak olan değersizliktir. Bu nedenle iç tutarlılık esastır. Evrenin dilini konuşmak, karmaşık ritüeller veya ezoterik teknikler gerektirmez. Sadece titreşimsel dürüstlük gerektirir, dışsal olarak deneyimlemek istediğin şeyi içsel olarak olmak. Koşullar çelişkili görünse bile, bu tutarlılığı korumayı başardığında gerçekten güçlü hale gelirsin. Dış gerçeklik daha sonra içsel durumunun doğal bir uzantısı haline gelir. Tamamlanmış hissetmek için dünyaya bağımlı değilsin. Dünyanın kendini yeniden düzenlemesi sana bağımlı. Bu, yalvaranları bilinçli ortak yaratıcılara dönüştüren temel tersine çevrilmedir. Yolculukta her şeyin hizalanmış göründüğü bir an geldi. Tutarlı bir şekilde meditasyon yapıyordum. Yüksek duygusal durumları sürdürüyordum. Net niyetleri koruyordum. Ancak ince bir şey tam tezahürü engellemeye devam etti. O zaman hepsinden daha ince olan engeli keşfettim. Sonuçlara bağlanma. Bir şeylerin tam olarak nasıl ve ne zaman olması gerektiği konusunda bilinçsizce kontrol etme arzusu. Bağlanma, bir nehri yönlendirmeye çalışmak gibidir. Akış olması gereken yerde direnç yaratır. Teslimiyet, vazgeçme veya pasiflik değildir. Evreni yöneten üstün zekaya derin bir güvendir. Bireysel zihnimizden çok daha büyük bir bilgeliğin var olduğunu ve bu bilgeliğin her tezahür için mükemmel zamanlamayı ve en zarif yolu bildiğini kabul etme alçak gönüllülüğüdür. Başlangıçta tamamen teslim olmak beni korkuttu. Ego paniğe kapıldı. Kontrol etmezsen hiçbir şey olmayacak. İşleri zorlamalısın. Israr etmezsen başkaları senin hakkın olanı alacak. Ancak sonunda kontrolü bıraktığımda ve sürece güvendiğimde her şey zorlamayı asla başaramadığım bir zarafetle akmaya başladı. Bu tam güven durumunda eşzamanlılıklar çoğalır, kapılar kendiliğinden açılır ve hayat günlük mucizeler dizisine dönüşür. Anahtar, hedefe zaten ulaşmış gibi yaşamaktır. Hissetmek için beklemek değil, zaten almış olan biri gibi hissetmek. İhtiyaçtan hareket etmek değil, bolluktan hareket etmek.
Bu bütünlük titreşimi manyetiktir çünkü dış faktörlere bağlı değildir. Doğal olarak yankılanan deneyimleri çeken, kendi kendini idame ettiren bir frekanstır. Ve ironik bir şekilde, bir şeyin olmasını umutsuzca bırakmayı bıraktığında, en kolay ve hızlı bir şekilde olduğunda, tezahür bir çaba olmaktan çıkar ve doğal bir sonuç haline gelir. Titreşimsel olarak arzuladığın şeye özdeşleştiğinde, beklentiyi serbest bıraktığında ve sadece bu enerjiyi somutlaştırdığında, evrenin yanıt vermekten başka seçeneği yoktur. Yükümlülükten değil, doğal yasadan dolayı benzer benzeri çeker. Teslimiyet, bilinçli ortak yaratılışın son eylemidir. Evrensel bilincin kendini ifade ettiği bir araç olduğunu kabul etmektir. Senfoniyi yöneten maestro değil. Ve bu alçak gönüllülükte herhangi bir bireysel gücü aşan bir güç keşfedersin. Senin aracılığınla hareket eden bütünlüğün gücü. Gerçeklikle olan ilişkini tamamen dönüştürme gücüne sahip bir gerçek varsa, o da şudur. Artık evrenden hiçbir şey istemiyorsun. Her şey sana zaten verilmiş gibi yaşıyorsun. Bu vahiyi içselleştir. Varlığının her hücresine nüfuz etmesine izin ver. Çünkü bu sarsılmaz kesinlikten titreştiğinde, evrenin isteklerine yanıt vermesine gerek kalmaz. Sadece zaten ne olduğunu yansıtır. Bu, aralıklı tezahür ve sürekli bilinçli yaratılış arasındaki farktır. Daha fazla teknik öğrenmek veya daha fazla bilgi biriktirmekle ilgili değildir. Kimlikte temel bir değişiklik yapmakla ilgilidir. Arayan biri olmayı bırakır ve zaten bulmuş biri olursun. İhtiyacı olan biri olmayı bırakır ve zaten sahip olan biri olursun. Bu gerçekleşmiş kimlikten yaşadığında, her düşünce, her duygu, her eylem yoksunluktan değil, her zaman doluluk frekansından yayılır ve baskın titreşimini sürekli izleyen kuantum alanı, bu yeni frekansa karşılık gelen bir gerçekliği tezahür ettirmek için otomatik olarak yeniden düzenlenir. Onay dış işaretlerden gelmez. Koşullara bağlı olmayan iç huzurdan, gerekçeye ihtiyaç duymayan neşeden, şüphelerin ötesine geçen bir kesinlikten gelir. Bunlar, evrenin yaratıcı akışıyla uyumlu olduğunun gerçek göstergeleridir. Paylaştığımız tüm bilgiler akademik teori değildir, pratik ruhsal teknolojidir. Her bilinçli nefes, her şimdiki zaman anı, geliştirmeyi seçtiğin her yüksek duygu, frekansını yeniden kalibre ediyor ve kozmosa an be an kim olmayı seçtiğini iletiyor. Unutma, boşluktan yaratmıyorsun. Yaratılışın senin aracılığınla tezahür etmesine izin veriyorsun. Değişiklikleri zorlamıyorsun, değişimi kişileştiriyorsun. İlahi lütuflar için yalvarmıyorsun. İlahi olanın fiziksel formda kendini ifade ettiği kanal oluyorsun.
Bu senin doğuştan hakkın, özgün doğan, sevgi, şükran ve mutlak kesinlik frekanslarından bilinçli olarak çalışmayı seçtiğinde kaçınılmaz kaderin. Yolculuk burada bitmiyor, aslında daha yeni başlıyor. Her yeni gün, bu kutsal sanatı iyileştirmek, bu ilahi bağlantıyı derinleştirmek, yaratıcı bilincin daha da şeffaf bir kanalı haline gelmek için taze bir fırsat sunuyor. Evren, bilinçli bir ortak yaratıcı olarak yerini almanı bekliyor. Geriye kalan tek soru şudur: Gerçekte kim olduğunun gerçeğini kucaklamaya hazır mısın? Sonsuz bilincin benzersiz ve değerli bir insan formu aracılığıyla kendini keşfetmesi.